Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Hepinize saygılar ve sevgiler. Uzun zamandır video çekmiyordum. Şimdi yavaş yavaş videolarımıza hız vermeyi düşünüyoruz. Tabi diyeceksiniz ki her videoda <laughs> bunu söylüyorsun. Ama bu sefer biraz daha yoğunlaşmayı düşünüyoruz. Çünkü neden? Ekipmanımız falan yoktu arkadaşlar. Ekipman falan temin ettik. Sağ olsun arkadaşımızın biri gönderdi. Yavaş yavaş onları kullanmaya başladık. Kendisine de buradan çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Yeni transferlerimiz var. Üretim yaptığımız köpekler var. Yeni yetişen genç damızlıklarımız var. Bunlardan da sizlere zaman zaman bahsedeceğiz. Sürümüz devam ediyor. Aşağıda küçükbaş hayvancılıkla da uğraşıyoruz bildiğiniz gibi. Onlarla da uğraşıyoruz. Şu anda yaylımda. Zaman zaman onların yanında da videolar çekeceğim size. Buradaki yaşam tarzımızı, halimizi, vaktimizi ve köpeğimizi, koyunumuzu her neyse elimizden geldiği kadar sizlere tanıtmaya çalışacağız arkadaşlar. Şimdi biraz gündemden bahsetmek istiyorum. Son zamanlarda biliyorsunuz kangal köpekleri ve çoban köpekler yüksek meblağlar görmektedir arkadaşlar. Aslında bir yandan da iyi oldu. Bunu ticari anlamda düşünmeyin. Milli değerimizin hak ettiği yere gelmesi için biz yıllardır bir çaba sarf ettik. Bu köpekler değerli köpeklerdir. Bu köpekleri görmek için ta dünyanın öbür ucundan geliyor insanlar. Yani bizim buralarda da bu köpekler Türkiye'de veya işte Sivas bölgesinde bu köpekler kıymetli köpekler diye birçok yarışmalara katıldık, festivallere katıldık, fuarlara gittik. Gerek belgesellerini çektik, gerek televizyon kanallarına çıkarttık. Yani bu köpeklerin değerli olduğunu anlatmak için şahsım adına elimden gelen her şeyi yaptım ben arkadaşlar. Şimdi yüksek fiyatlar görüyor. Son zamanlarda güzel fiyatlara yetişkin köpekler satılmakta. Ne bileyim işte 5000 eurolar, 10.000 dolarlar, işte 100.000, 150.000 TL'ler. <coughs> Bu tip rakamlardan bahsediyor arkadaşlarımız. Yani güzel bir şey. Değer kazansın. Verilen emekler karşılıksız kalmasın arkadaşlar. Yani hepimizin amacı bu. Şimdi kangal köpeği de azalmakta. Çünkü eskisi gibi sürü kalmadı. Vatandaş sürüyü satınca malum köpeğe ihtiyacı kalmıyor. Köpeği de vermek zorunda kalıyor. Yaylım kalmadı. Çoban bulunmuyor artık. Bu tip şikayetlerden dolayı da maalesef ki kangal köpekleri azalıyor. Azaldığı için de fiyatlar yükselmekte arkadaşlar.
Şimdi bizi arıyorlar. Diyorlar ki işte yavru fiyatları ne kadar? En çok sorulan sorulardan bir tanesi de bu. Yavru fiyatları zaman zaman değişiyor arkadaşlar. Hani 10 bin liraya da yavru var. 15 bin liraya da var. 5 bin liraya da var. Şimdi bu fiyatları burada neden açıklıyorum? Çünkü en çok sorulan sorulardan bir tanesi bu. Şimdi şöyle 5 bin liraya da yavru oluyor. 15 bin liraya da yavru oluyor. Bu yavrunun yoğunluğuna ve kalitesine göre değişmektedir arkadaşlar. Şöyle diyeceksiniz ki hani 5 bin liralık yavru kalitesiz mi? Kalitesiz değil. Şimdi sürüde çalışan köpekler biraz daha ince fizikli, ne bileyim işte atletik yapılı. Bu tip köpekler biraz daha uygun fiyatlara gidiyor. Çünkü neden? Hani sürüsü olan insan yani uygun tutuyoruz ki alsın. Yani sürüsüne zarar ziyan gelmesin. Genelde hani vatandaşa soruyorum ben, işte nerede yaşıyorsun, ne işle meşgulsün, hani ne için istiyorsun, bu köpeği nerede kullanacaksın falan diye. Bu da bizim üretici olarak sormak yani doğal hakkımız diye düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü verdiğimiz insanın da bilmemiz gerekiyor. Neticede bir hayvan veriyoruz ona. Yani bir can veriyoruz. Bunu da sormak hakkımız diye düşünüyorum. Yanlış anlaşılmasın yani neden sorduğumuz. Sürü sahibi ise yüksek tutmuyoruz fiyatları. Çünkü neden? Adam hayvanlarını korumak amaçlı alıyor bu köpeği. Haliyle de fiyatları düşürüyoruz. Diğer adam mesela zevkini alıyor, hobisini alıyor ve iri cüsseli istiyor. Daha üst sınıf köpek istiyor. Haliyle de yavru kaliteli oluyor biraz daha. Ona da o şekilde yavru veriyoruz. Sanmayın ki yani bu durumu iyi değil veya durumu iyi ile ayırt ediyoruz diye düşünmeyin arkadaşlar kesinlikle. Sadece köpeği nerede kullanacağına bağlı olduğu için ona göre yani fiyat veriyoruz. Ona göre köpek vermeye çalışıyoruz. Bunu da buradan söylemiş olalım. Evet, güzel fiyatlar görmeye başladı. Bu söylediğim fiyatlar yavrular için geçerli arkadaşlar. Yetişkin köpekler dediğimiz gibi işte 100 bin, 200 bin, ne bileyim işte 500 dolar, 5000 dolar, 10 bin dolar, euro vesaire bu tip şekilde bahsediliyor. Üretici arkadaşlarımıza da şahit oluyoruz bu fiyatları verdiklerine. Güzel milli değerimiz değer kazansın. Buradan şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Kangal köpekleri ve çoban köpekleri gerçekten ciddi manada azalmakta. Şimdi bazıları suç buluyor çiftliklere. Diyorlar ki işte çiftlikler olmasa işte kangal köpekleri kafeste olmaz. Çiftlikler olmasa işte kangal köpekleri ne bileyim kulübelerde bağlı olmaz vesaire. Çiftlikler olmasa kangal köpeği tamamen bitmiş olacak. Yani çoban köpeği tamamen azalmış olacak. Bunun üzerine de bunlar değersiz olursa Fiyatlar az olursa hiç bulamayacağız arkadaşlar. Yani bu konuda mütevazi olamayacağım. Çiftlikler olmasaydı arkadaşlar bu köpekler şu anda çoktan azalmıştı yani. Belki de bitme tehlikesindeydi. Şimdi biz çiftlikçi olarak bu köpekleri sanmayın ki sürekli kafeste tutuyoruz, sürekli işte kafeste besliyoruz veya hiç bırakmıyoruz, sürekli bağlı duruyor sanmayın arkadaşlar. Biz burada üretip sürü sahiplerine de veriyoruz. Yakınımızda sürüde kullanıyoruz. Kendi sürümüz var, onda kullanıyoruz. Yani sirkülasyonu devam ettirmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Yani sanılmasın ki köpekler burada hep bu şekilde kalıyor sanılmasın yani. Hem hizmet vermeye çalışıyoruz. Tabii ki bunların da bir sürü giderleri var vesaire. Bunları da yani göz önünde bulundurmak gerekiyor arkadaşlar. Yani zaten mantıklı düşünen insanlar buradaki ortamı, buradaki sistemi kafasında tasarlayıp çözebilir. Evet arkadaşlar, birazdan tekrar yeni transferlerimizden, yeni ürettiğimiz köpeklerden, çiftliğin genel halinden bir görüntü falan göstereceğim. Tabii kameraman olmadığı için kendim çekip kendim göstereceğim. Ufak ufak tanıtımlarımıza başlayalım arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Videolarımıza devam edeceğiz. Elimizden geldiği kadar bu ırka hizmet etmeye, tanıtmaya, yani elimizden gelen her şeyi yapmaya mücadelemize devam edeceğiz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar. <laughs> Şöyle akşam serinliğinde oldu bu arada video. Yeni transferlerimizden ufak ufak bahsedeceğiz size. Mesela bu köpek Mavzer. Yeni transferim. Yaklaşık 1 metre var arkadaşlar bu köpek. Çok üst düzeyde bir damızlık. Birinci sınıf diyebilirim size. <coughs> Kafa yapısıyla, postuyla, duruşuyla. Şu anda tüy döküyor. Tüyünü falan yenilediği zaman daha güzel olacak. İsmi Mavzer. Evet. Mavzer. Köpekteki sistem 10 numara arkadaşlar. Boy, poz, kuyruk tutuşu, kafa yapısı 10 numara bir köpek diyebiliriz. Geçen gelen arkadaşlar diyor ki Mavzer diyor çok iri diyor. Videoda belli etmiyor kendini diyor.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok kaba bir köpek. Yüksek bir köpek. Bir o kadar da sakin bir köpek. Ama yeri geldiği zaman çok ciddi olabilen bir köpek. Böyle kuyruk sallayayım, ne bileyim işte şey yapayım, öyle bir şey yok yani. Dur oğlum, dur. Mavzer. Evet arkadaşlar, Mavzer'i tanıdık. Şimdi yine yeni transferlerinden birisi de Şehirli. Tabii bu köpekler çok önceden transfer edildi ama videoyu geç yayınladığımız için malum geç kaldı. Mesela bu köpek geleli nereden baksan 3-4 ay oldu. Şehirli çok güzel bir damızlık köpek. Fizik yapısıyla, duruşuyla, boyuyla, posuyla yine 10 numara bir köpek Şehirli. Gördüğünüz gibi. Aferin oğlum sana. Aferin sana Şehirli. Aferin sana. Bu da tüyden yeni çıktı arkadaşlar. Sırada Karo var. Bu da çok yüksek bir köpek. Bu da 1,5 yaşlarında falan arkadaşlar. Karo ismi. Bunların tek tek zaman zaman tanıtımlarını yapacağım arkadaşlar size. Burada da kendi üretimim olan Barut var. Bu da 2 yaşına falan geldi. Pars'ın oğlu arkadaşlar. Bu da üst düzeyde bir köpek oldu. İsmi Barut. Bu da çok kalın bir köpek.
Burada arkadaşlar kara pençe var. Karadağ. Bunların hep sonra videolarını size çekeceğim inşallah. Bu da yine yeni yetiştirdiğim genç dişilerden bir tanesi. Pars'ın kızı. Karabek ismi. Çok güzel bir renk tonu falan var. İnşallah bu da bir yaşına gelince çok güzel olacak. Evet. Hemen arkada burada 3 tane yeni yetişen genç var arkadaşlar. Biri Ceylan'ın kızı, biri Asi'nin kızı, arkadaki de Karakule. Bunlar genç yetişen dişiler. Daha bir yaş demedi bunlar. Burada da Talaz var. Talaz da çok üst düzey damızlıklı vasfını taşıyan bir köpek. Evet, bu da Talaz arkadaşlar. Evet. Karakule. 9 aylık şu anda arkadaşlar. Bu da çok güzel bir köpek olacak. Karakule. Aferin sana. Aferin Karakule. <laughs> Evet. Hepsinin size videolarını böyle zaman buldukça arkadaşlar göstereceğiz. Bu arada şehirli. Biraz önce çekmiştim. Çok güzel bir köpek. Göstereyim. Evet, görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Tekrar yeni videolarla karşınızda olacağız inşallah. Allah'a emanetsiniz. Saygılar, sevgiler.